Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda her zaman olduğu gibi birbirinden ilginç ürünleri bir araya getirdik. Bu bir termometreli atkı. Hem sıcak tutuyor hem de havanın kaç derece olduğunu doğru bir şekilde gösteriyor. Arabanıza kadınsı bir hava katmak istiyorsanız bu kirpiklerden bir çift alıp farlarına takabilirsiniz. Bu çok ilginç bir araba boyası. Bir tür yapıştırma gibi düşünebilirsiniz. İstediğiniz rengi mevcut boyanın üzerine uyguluyorsunuz. Sıkıldığınızda bu rengi aracın üzerinden yapıştırma çıkarır gibi soyuyorsunuz. Bu bir kurşun geçirmez tişört. İç kısmındaki plaka mermileri etkisiz hale getiriyor. Bu da benzer şekilde kurşun geçirmez şapka. Özel malzemesi sayesinde başınızı adeta bir kask gibi koruyor. Buysa su geçirmez çorap. Suyun içinde yürüseniz bile ayaklarınız kesinlikle ıslanmıyor. Bu spor arabanın tüm gövdesi ahşap. Evet, bildiğimiz ahşap. Üstelik bu araba 700 beygirlik motoruyla saatte 360 kilometre hız yapabiliyor. Sıradaki ilginç ürünümüz karanlıkta parlayan saç boyası. Loş ortamlarda saçınızın parıl parıl parlamasını sağlıyor. Karanlıkta parlayarak dikkat çekmek isteyenler için elimizde bir de kapşonlu sweatshirt var. Ortamda ışık olduğundaysa gayet normal görünüyor. Bu bir şişme kızak. Lastik şambrellerle kaymak yerine bundan bir tane satın alabilirsiniz. Bu akıllı çakmak sahibinin içtiği sigaraları sayıyor. Sonra da daha fazla içmemesi için onu uyarıyor. Ayrıca son içilen sigaranın üzerinden ne kadar zaman geçtiğini de gösteriyor. Böylelikle sahibini sigarayı bırakmaya teşvik ediyor. Kaydettiği verileri akıllı telefona gönderme özelliği de var. Sıradaki ürün evcil hayvanların kaybolmasını önleyen bir takip cihazı. Köpeğin veya kedinin tasmasına takılıyor. Uyduyla bağlantıya geçerek hayvanın nerede olduğunu harita üzerinden gösteriyor. Japonlar bonsai adındaki minik ağaçların havada asılı durmasını sağlayan bir ürün geliştirdi. Manyetik alan sayesinde bonsailer boşlukta duruyor. Bu durumda da ortaya etkileyici bir görüntü çıkıyor. Bu ürün normal bebek arabalarını kadınsı bulan babalar için üretildi. Bebek arabasının devasa tekerlekleri ve gelişmiş bir fren sistemi var. Bu paraşüt koşu antrenmanını zorlaştırmak isteyenlere özel. Takan kişiyi yavaşlattığı için bu sayede performansını geliştirmeye zorluyor. Son ürünümüz kokuyla uyandıran bir çalar saat. Kahve, fırından yeni çıkmış kruvasan, deniz veya orman kokuları içeren kartuşları var. Yatarken birini seçip takıyorsunuz. Zamanı geldiğinde saatiniz bu kokuyu yayarak sizi yataktan çıkmaya davet ediyor. Sıra video önerisinde. Tamer 1 milyon abone şerefine kayak yaparken kayak oyunu oynadı. Bu ilginç videoyu izlemek için lütfen tam şurayı tıklayın. Diğer kanallarımızda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.